Hayırdır kardeşim? Ne işin var senin burada?
Gel buraya gel. O tekerlek neydi şimdi?
Hocam o benim şahsi arabam.
Ne işin var kardeşim senin burada?
Ne şahsi arabası kardeş yani o tekerlek ne yani?
He? Ne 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 yani?
O tekerlek ne yani? Ver bakayım şu tespihi.
Sallama lan şu tespihi.
Ver bakayım o tespihi ver.
Ne oluyor?
Ver bakayım bir şey olmuyor, ver bakayım.
Senin burada ne işin var oğlum?
Hocam
Hayırdır? Kim getirdi lan seni
Ver la.
açıklayayım mı
buraya?
Ver la şu
He?
maruzatımı?
tespihi.
Kim getirdi oğlum seni buraya?
Ver la şu tespihi.
Babacım açıklayayım mı?
Kelime kaşarlı yapma ver la.
He?
Tamam bir saniye.
Versene oğlum
Versene
Ne tespihi vereyim?
tespihi.
oğlum la.
Hangi tespihi vereyim?
Ver tespihi la.
Ver şu tespihi.
Bir saniye. Tamam bir saniye bir durur
Elindeki tespihi versene oğlum.
Versene la.
musun be?
Seni
Hediye ya o.
Ver şu tespihi la.
kime geldin la buraya?
Kime geldim? Kara Ahmet'e geldim ben.
Ver la şu tespihi.
Kara Ahmet'e geldim ben.
Karaahmet kim oğlum?
Ver la.
Kara Ahmet kim ya?
He?
Hocam vereceğim bir saniye ya.
Ver la şu
Kim
Ya ne
tespihi.
Karaahmet kardeşim?
arıyorsun tespihi?
Versene la tespihi.
Allah Allah.
Versene la şu tespihi.
Karaahmet kim oğlum hayırdır?
Sen ne yapıyorsun lan burada?
Kara...
Hangi eve geldin göster bakalım, hangi eve geldin?
Kime geldin? Göster bakayım.
Ya kara veya kahverengi Ahmet'i arıyorum.
Ben bilmem Ahmet falan.
E kim lan?
Koyu renkli bir Ahmet.
Hayır.
O kim kardeş hayırdır?
Onlar kim? Hayırdır? Buranın babası da biziz.
Onlar bizi bilsin oğlum, biz niye onları biliyoruz?
Hayırdır?
Onlar bizi bilsin. Biz niye onları biliyoruz?
Sen nereye geldin?
Ben Kara Ahmet, Koyu Ahmet miydi?
Kimin mahallesinde nereye geliyorsun sen?
Arap Ahmet miydi?
Hani kime geldin göster hadi evi.
Hani göster bakayım kim nereye geldin sen?
Ev göster hadi, kime geldin?
Babacım adamı arıyorum. Arap Ahmet tanıyor musunuz?
Ahmet Ahmet diyorsun burada biz burada oturup
Kardeşim hayırdır, biz otururken burada tekerlek
Babasıymış bura.
tekerlek yuvarlıyorsun buraya geliyorsun
yuvarlıyorsun bizi de. He?
konuşuyorsun. Hayırdır ya?
Buranın abisi de biz, babası da, babası kimmiş hayırdır?
Çünkü buranın dayısı benim.
İyi peki, ben de amcası olayım.
Kes ulan!
Hayırdır?
Ar Arap Ahmet'miş buranın babası.
Kim baba, babasıymış da?
Arap Ahmet kim ya? Hayırdır ya?
Arala bakalım kimmiş bir öğrenek da.
Burada biz oturuyoruz geliyorsun tekerlek yuvarlıyorsun ya. Ne yapıyorsun sen?
He?
A few moments later.
Babasıymış buranın.
Ha bilmiyoruz kardeş, gitsene kardeş ya.
Tamam ben geleceğim. Ben
Gitsene kardeş ya. Git vallahi bak üçe kadar sayıyorum.
tamam.
Gittin gitmedin çok kötü olacak.
Tamam ben açıklamamı yapıyorum gidiyorum.
Yapla dur be yapsın lan, ne diyecek da?
Tamam yap. Buyur kardeş.
Sarı Ahmet dayımın oğlu Kara Ahmet.
La kardeş kralını getir.
Halamın oğlu ben de Pembe Burak.
Dur bakalım lan. E sen kimsin? Pembe bırak ne oğlum?
Pembe Burak.
Five minutes later.
İşte geliyor özel harekat.
Abi bu arkadaşlar Sarı Murat'ı tanımadığını söylediler.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Hanginiz Sarı Murat'ı tanımayan? He?
He, şu tanımadı abi.
Buyur abi. Vallahi abi biz yanlış anladık olayı galiba.
Abi kusura bakmayın abi.
Ben nerede?
Böyle tanımıyoruz dedik hani böyle böyle.
Sarı Murat, Siyah Ahmet.
Ne bileyim abi.
Vallahi bilmiyorum abi.
Yok çağırın gelsin falan demiş.
He,
Yok abi
Abi kusura bakmayın,
öyle dedi
öyle bir şey dedik.
biz yanlış
Biz kalktık
abi.
anladık.
buraya kadar geldik şimdi.
Yok abi öyle bir şey demedik.
Boşuna mı geldik biz buraya?
Biz yanlış anlamışız abi.
Yok abi yanlış anladık.
He?
Tespihimi
Özür dileriz abi.
Yok abi yanlış anladık.
Ahmet abi tespihimi aldı.
Abi.
Ver
Ver abi.
Tespihimi aldı.
la tespihini geri.
Al abi özür
Tespihini ver abi.
Ver tespihini.
Niye tespihimi alıyorsunuz?
dilerim abi, sen de kusura bakma abi.
Abi
Yanlış anlama oldu abi,
Kim yanlış
yanlış anladık olayı ya.
canlı yayın, kusura bakma.
anlıyor oğlum?
Vallahi.
Abi çok yanlış anlamışık bak, kusura bakmayın ya.
Kimseye, kimseye bu şekilde sesimizi yükseltmiyoruz.
Tamam abi, özür dileriz abi.
Tamam mı? Özür dileyin arkadaşınızdan.
Tamam abi.
Özür dilerim.
Özür dileriz abi.
Özür dilerim Pembe Burak abi de.
Özür dileriz Pembe Burak abi.
Murat'ı da tanıdınız mı Sarı?
Bir dakika bir dakika.
Abi memnun oldum tanıştığımıza.
Hayır, ben size bir ceza daha vereceğim. Yatın da şınav çekin. Yat. Hadi beşer tane şınav çekeceksiniz. Hadi yat yat yat.
Yat yat. Yat oğlum.
Yat yere yat yat yat. Hadi. Beş tane. Bir. İki. Üç. Dört.
Bir.
Bir.
İki.
İki.
Üç.
Abi yeter canını yediğim abi la.
Dinlen, dinlen, dinlen. Tamam. Bu size ders olsun hadi.
Tamam abi kusura bakma.
Hadi aşağı, aşağı bakalım.
Aşağı durabilirim.
Hadi, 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 hadi.
Hadi görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Pembe Burak'ı herkes bilsin burada.
Tamam abi söyleriz.
Neymiş Pembe Burak?
Pembe bura abi herkes bilecek abi, tamam.
Pembe bura abi selam.